Başlık tiyatro olunca söyleyeceğim çok şey var da bilhassa e, medeniyetin, uygarlığın yeşerdiği bu güzel beldede e, tiyatro ile ilgili konuşmak bana ancak gurur verir. Bundan iki bin beş yüz yıl önce tiyatro yapılan bir beldede hala tiyatro yapılması beni ancak mutlandırır ve gözlerimi yaşartır, duygulanırım. Selçuk Belediyesi'ne ve onun bütün çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum.
Burası bereketli topraklar üzerinde bir yer. Ben birincisine de katılmıştım ve burada bulunmaktan çok mutluyum. Belediye başkanımız olmak üzere bütün bu festivalin gerçekleşmesinde emeği geçenlere gerçekten çok teşekkür ederiz. Tiyatro adına çok teşekkür ederiz.
Çok mutluyum. Böyle bir coğrafyada tiyatro gibi yüz, yüzlerce yıl öncesine dayanan bir sanatın burada yeniden bu şekilde halkla buluşması beni çok mutlu ediyor bir tiyatro sanatçısı olarak. Bu konuda emeği geçen herkese bir tiyatro sanatçısı olarak çok teşekkür ederim ve büyük mutluluk ve onur duyuyorum burada olmaktan.
Her şeyden önce tebrik ediyorum Selçuk Belediyesi'ni. Çok güzel bir festival, çok organize bir festival. Büyük şehirlerin dışında yapılan tiyatro festivalleri bu ülkede tiyatronun ne kadar sağlam temeller üzerinde durduğunun çok net bir göstergesi.
Daima iyidir.
Sayın Belediye Başkanım, çok değerli üstadlarım, kıymetli misafirler ve festival ekibimiz. Hepiniz bu özel geceye hoş geldiniz.
Tiyatro hayatın kendisi. Tiyatro empati gücünü arttıran bir şey. Tiyatro aslına bakarsanız topluma ayna tutan ve hayır biz hala direniyoruz diyen ve direnen tiyatrocular anlamında sizlere canı gönülden ilk parasını tiyatrodan kazanan bir belediye başkanı olarak şükranlarımı sunarım efendim. Çok zor, çok meşakkatli, Bu ülkede yapılması gerçekten birçok çelme takmalara rağmen dimdik devam edilmesi gereken bir mesleğiniz var. Ama buna meslekten ziyade topluma ayna tutmak diyorum. Mücadeleniz daim olsun. Sahne tozunuz hiç eksilmesin. Alkışlarınız sonsuz olsun efendim.
Sümer Büyüktosun Emek Ödülü için Orhan Demir hocamı alkışlarınızla sahneye davet etmek isterim. Evet, Hasan Öztürk Onur Ödülleri için davet etmek istediğim sayın hocalarım var.
Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben. Göz açma güzel. Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel.